Arkadaşlar şuradan da anladığınız üzere bayrak bilmece yapıyoruz.
Benimle. İlk ben başlıyorum.
Abi. Ay başlıyor. Ay oraya dokunacaksın.
Rusya.
Aa, arkadaşlar ben de sıra inşallah bilirim.
Ben. Eee.
üç, iki, bir, sıfır.
Gel kameranın önüne gel. Yine sıra bende.
Helikopter geliyor.
Oğlum bu ne Şile? Şile.
Hayır değil.
Bir bakalım, dur dur kapatıyoruz.
Şile değişik. Şile değişik.
Dur kapatıyoruz.
Arkadaşlar baktık yanlışmış. Vurdum. <laughs> Hadi arkadaşlar ben şimdi durduruyorum. Ey Kore, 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 Kore.
Ne hangi Kore? Üç.
Kore, Güney Kore.
Tamam. Yanlış yere. Arkadaşlar bu son dönem bu son dönem dene dönemi denememiz.
Helikopter geliyor. Helikopter geliyor.
Ru- Tamam dur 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 aynısı.
Hayır aynısı aynısı bir daha. Arkadaşlar bir daha aynısı gelirse bana geçecek. Mal. Yassı.
E, ananı avradını.
üç, iki, bir, sıfır.
Avustralya. Kapat.
Gözüme çıkıyor.
Kapat.